Merhabalar. Şimdi bugün size Vaillant Turbotec Plus F75 hatası, yani ekranımızda gördüğümüz F75 hatasından bahsedeceğim. Şimdi F75 hatamızın karşılığı yani içeride aşırı bir ısınma var. Yani bunun sebeplerinden ilk başta kontrol edeceğimiz parça ana eşanjör, plakalı eşanjör dediğimiz parça. Bunun şöyle geçişleri var. Bir tanesi sıcak su için, bir tanesi kaloriferimiz için şöyle plaka halinde. Bunun içindeki geçişler çok küçüktür. Çok küçüktür. Zamanla kalorifer tesisatı temizlenmediği için tortular vesaire bu parçanın içinde birikir. Tabii bu işi kesinlikle kendiniz denemeyin. Yani bir servis tarafından, işi bilen arkadaşlar tarafından bakılması gerekiyor. Şimdi önce bu parçaya baktığımızda temizlenme çalışmadığı takdirde yine aynı şekilde, yani çalışıyor kombi, derecesini tamamlıyor, 60'a geliyor, 50'ye geliyor, 60, 70'e geliyor, neyse burada kalıyor. Aşağı inmiyor, yani sirkülasyon pompamız devam etmiyor. Şimdi sirkülasyon pompamız burada suyu çevirip dönüş yapmakla, içerideki ısıyı düşürmekle mükellef. Şimdi burası sıkalı olursa aynı şekilde bu pompa burada şey yapabiliyor, hararet yapabiliyor, yani çevirmediği zaman içeride belli bir aşırı ısınmada. Yani bu parçanın temizlenmesi veya değişimi gerekiyor. Tabii onun üzerindeki plaka sayıları da çok önemli. Yani burada şuradan gösterebiliyorum, bakayım. Şöyle bundaki plaka sayısı 10-12 civarı. Buradaki plakamızda mesela şu an 20 plaka bu da. Yani bu kombiden kombiye değişir. Şimdi burada bu parçayı temizlediğimiz halde hala kombi ısınıp belli bir dereceye geldiğinde hala bu içindeki ısı düşmüyorsa sirkülasyon pompasına bakılması gerekiyor. Tabii bundan önce burada bir tane basınç switch'imiz var. Yani bu da tesisatın kirli olmasından dolayı bu da işin içinde etken, ama bu en son planda tabii yani çok fazla pahalı bir parça olmadığı için, yani onun da normalde 4 yılda bir, 5 yılda bir o parçanın da kontrol edilmesi gerekiyor. Çünkü kombimiz burada hem ana ekranda burada su barını kontrol ediyor, hem burada manuel olarak kontrol ediyor. Yani burada su olsa dahi bura görmezse yine bu hatayı verme durumu söz konusu. Dediğim gibi yani burada bakılması gereken ilk önce parça, eşanjörümüz, plaka düzgünce temizlenip veyahut da değiştirilmesi gerekiyor.
İkinci parçamız sirkülasyon pompası. Üçüncü parçamız da şu an kombi asılı olduğu için sağ kısımdan aşağı inen üzerinde filtreden dolayı. Yani burada bir aşırı ısınma var kombide yani. Bu hatanın karşılığı bu. Bunlara müdahale edildiği takdirde kombide eski haline dönecektir.